Sultanahmet'te üç yüz yıllık tarihi Cağaloğlu Hamamı'nın veranda kısmında hizmet veren yüksek tavanlı, minik, butik ve son derece kaliteli bir ocakbaşı konsepti. Oryantal bin yedi yüz kırk birin hem ocakbaşı konsepti hem de taş fırın konsepti çok başarılı, yemeklerine bayıldım gerçekten.
Orası tamamen
Kebaplarında özellikle fıstıklı kebabını çok beğendim. Mezelerde humus favorimdi. Bombay fasulye, girit ezme, köpoğlu, küflü haydari, tablacı salatası gibi seçenekler de mükemmeldi. Lezzetleri kadar ortam, ambiyans ve hizmet kalitesi de çok iyi. Bal kabaklı ve mozarellalı pidesi efsane. Fıstıklı kebap favorim. Karamelize sütlacı mükemmeldi. Anasonlu şekerpare ve çöven köpüğü gerçekten mükemmeldi. Şimdi Cağaloğlu Hamamı kısmına şöyle bir bakalım. Bu sene Michelin Guide İstanbul seçmesinde önerilen restoranlar arasına giren Lokanta bin yedi yüz kırk birin de içinde bulunduğu üç yüz yıllık tarihi Cağaloğlu Hamamı'nı gördünüz. Bizim mekan da buranın dış kısmındaydı.